Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Ee, asıl mevzuya geldik. Asıl mevzu burada. Asıl mevzu burada. Enes Halifekan hesabının gerçek sahibini buldum diyor. Baso kardeşim bir video yapmış. Bu Twitter'da bir sayfa var. Profil fotoğrafında bir yazıyor hatta. Tamam mı? Adam mesela iki bin on altıda öyle bir şey yazmış ki böyle kriptolu mriptolu böyle kodlu modlu Samet mi artık neyse bir şeyler yazıyor. Kodlu modlu yazıyor. Ondan sonra şimdi yeni yeni ortaya çıkıyor falan, böyle değişik bir derin bir Twitter sayfası.
Bu video kariyerim boyunca yaparken belki de en korktuğum ve gerildiğim video oldu.
Bak.
O yüzden video hoşunuza giderse lütfen videoyu beğenmeyi, varsa teorileriniz ve görüşlerinizi yoruma yazmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bana en çok sorduğunuz soru daha önce içeriklerimi yaparken korkup korkmadığımdı. Doğruyu söylemek gerekirse şu güne kadar yaptığım her içeriğin ardındaki gerçeği bulmakta zorlanmıyor ve hepsini sıradan bir internet gizemi olarak değerlendiriyordum. Nasılsa internette gördüğümüz her şeye inanmamamız gerekiyordu değil mi?
Ne çelik yelek, çelik yelek mi? Amına koyayım, ben şimdi gördüm onu. <laughs>
Merhabalar. Bu video kariyerim boyunca
Oğlum hani adam derin adam ya, o yüzden dolayı. <laughs>
Daha önce hiçbir içeriğimi yaparken korkmadım veya gerilmedim. Bugüne kadar.
Bak bu bir numara işte o problem.
Size dünyada yaşanacak her büyük olayın, her saldırının, ölümün, maç iptallerinin, şampiyonların ve alınacak kararların yüz altmış iki bin tweet atmış bir Twitter hesabında önceden yazıldığını söylesem.
Bak. Bak. Ve hepsi şifreli mifreli arkadaşlar. on beş Temmuz'u falan filan biliyor ha. Ve olayları böyle değişik değişik biliyor.
iki bin on altı Gaziantep, Ankara Güven Park ve İstanbul Beşiktaş saldırıları. Yine aynı yıl gerçekleşmiş Rus Büyükelçi Andrei Karlov suikasti. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi. iki bin on yedi Saint Petersburg metro saldırısı, iki bin yirmi üç Süper Kupa finalinin iptali, iki bin yirmi üç Bitcoin E T F onayı ve iki bin yirmi dört Galatasaray'ın şampiyonluğu.
Bak. Bak.
Hepsi birbirinden farklı olan bu olayların ortak tek bir noktası var. Bir Twitter hesabı. Ya size tüm bu olaylar yaşanmadan bir Twitter hesabının bu olayları haber verdiğini söylesem? Enes Halifekan'la ya da Cennet Dünya Twitter hesabıyla tanışın. iki bin on altı yılında kurulmuş ve bir yıl gibi sürede dünyayı etkileyen olaylardan tutun Türkiye siyaseti, borsalar ve
Baksana oğlum nasıl yazıyor bak. Fırtına nokta obüs eşittir bir nokta devil nokta D bir yıldız bir nokta det nokta D bir eşittir salak. beş nokta salak Riyad nokta Mekke Medine Cidde Burayda salak eşittir ellinci ölü.
Böyle kriptolu yazı mı diyorlar artık bunlara, ne diyor?
Duyurulmuş ve bir yıl gibi
Değişik bir hesap baba. Korkunç bir hesapla. Harbi korkunç. Enes abone olmuş, hoş geldin.
bir sürede dünyayı
Tapınakçılar gibi aynen. Bak büyük elçi gibi gülücük.
etkileyen olaylardan tutun Türkiye siyaseti,
Hava ne bileyim. Hindistan doğumuzda. Çok uzak. Samet. Bir de şu Samet mevzusu var bu hesapta. Bakalım.
borsalar ve futbol maçlarıyla ilgili önceden yaşanacak şeylerle ilgili haber verdiği yüz altmış iki binden fazla tweet atmış bir Twitter hesabı.
Kardeş tehlikeli işler. Benim herhangi bir bilgim yok bu konuda. Ben izliyorum.
Onu benim dahi korktuğum bir internet gizemi yapansa onunla ilgili iddialar. Kimileri darbeyi bile önceden haber veren bu hesabın FETÖ terör örgütüne ait konuşmaların kaydedildiği bir bot hesap olduğunu söylüyor.
Bak.
Kimi ise bu hesabın FETÖ terör örgütünün yakalanan mahrem imamları veya örgüt üyeleri olduğunu iddia ediyor.
Bak.
Fakat hepsi yanılıyor. Bu hesabın ardında çok daha farklı bir gerçek ve bir kişi yatıyor. Ve
Baso bulduysan söyleme oğlum. Harbi yakalarlar bak ha. <laughs> Kim vur diye gidersin. <laughs> Bu kadar çok şey bilen adam neler neler yapar.
araştırmalarım sonucunda ben onun telefon numarasını, koordinatlarını, adını, soyadını ve gençlik fotoğraflarını buldum.
Ne diyorsun la?
Peki ya yıllardır gizemi çözülemeyen ve herkesin konuştuğu bu gizemli hesap Enes Halifekan'ın arkasında kim var? Ve ben onu nasıl buldum? Ben Başo. Hazırsanız başlayalım. Her şey seçim döneminde yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde başladı. Ben de Enes Halifekan hesabına ilk kez o dönemde rastladım.
Ha sen o zaman, ben öncesinde de biliyordum bu hesabı ya. Hatta arada böyle girip bulmaya falan çalışıyordum. İlla ki görenler, deneyenler olmuştur. Lan bu ne demek istiyor falan.
Büyük bir hararetle takip edilen seçimde Sinan Oğan'ın beklenmedik bir taraf değişimi yaparak Cumhur İttifakı'nı seçmesine şaşıran ve kızan insanlar ona Soğan lakabını takıp Twitter'da onu aşağılamaya başlamışlardı. Ve bu lakap takma işi aslında Enes Halifekan hesabının popüler olmasını sağlayan şey olacaktı. Zira Sinan Oğan'a yapılan linç kampanyasına katılan kullanıcılardan birisi Sinan Oğan'la ilgili atılan tweetleri okumak için arama kısmına Oğan yazdığında Enes Halifekan'a rastlamıştı. Cennet Dünya kullanıcı adına sahip, profil fotoğrafında kırmızı bir olan yüz altmış iki bin tweet'e sahip bu hesap yıllar önce iki bin on yedide bu AK Partili Oğan vardı Moşe, öldürsene bir Samet yazan bir tweet girmişti.
Bu AK Partili Oğan vardı. Moşe öldürsene bir Samet. Ama işte bunlar derin mevzular Johnny. Derin mevzular.
Hesabın yıllar önceden ta iki bin on yedide Sinan Oğan'ın seçeceği tarafın AK Parti tarafı olacağını bilmesi yetmezmiş gibi
Ama bunlar hep şey muhabbeti yani hani. Sonradan olan şeyleri buna illaki uydurursun. Anladın mı? Ben de şu an bir Twitter hesabı açsam, içine rastgele rastgele bir şeyler yazsam, illaki aralarından tutan bir şeyler, yani bir çağrışım mağrışım bir şeyler uydurursun. Ya da derin devlet.
Sinan Oğan'la ilgili girilen tweetin atıldığı yirmi altı Şubat iki bin on yedi tarihinden bir ay sonra Sinan Oğan'a silahlı saldırı düzenlenmişti. İşte bu tweetin fark edilmesi Enes Halifekan hesabını büyük bir internet gizemi haline getiren
Aa dur oğlum.
İşte yirmi
Oha dur, bunu bilmiş dur. Bu AK Partili Oğan vardı Moşe öldürsene bir Samet.
altı Şubat iki bin on yedi tarihinden bir ay sonra Sinan Oğan'a silahlı saldırı düzenlenmişti. İşte bu tweetin fark edilmesi
Samet'in tersi temas. Velarya hoş geldin, abone olmuş. Temas. Sinan Oğan'a temas edin mi demek istiyor yani? Temas edilecek şeylerde Samet mi yazıyor? Ben çok konuşmak istemiyorum bu konuda ya. Moşe. Ne demek? Hani Moşe. Şom. Hani şom ağızlı falan mı demek istiyor? Ne diyor ki?
Enes Halifekan hesabını büyük bir internet gizemi haline getiren ve popüler yapan şey oldu. Hesap seçim döneminde seçimden daha çok konuşuluyor ve attığı yüz altmış iki bin tweet tüm Türkiye tarafından durmaksızın inceleniyordu.
yüz altmış iki bin tweet ne demek oğlum?
Çünkü gelecekten haber veren başka tweetler olabilirdi. İşte ben de hesabı ilk kez o dönem araştırmaya başladım. Her gün yeni bir Twitter kullanıcısı Enes Halifekan'la ilgili bulduklarını uzunca dizilmiş tweet serilerinde anlatıyor. Herkes yeni bir şeyler buluyordu. Örneğin hesabın on sekiz Ağustos iki bin on altıda yaptığı bir yerde düğün olurken arkada patlama tweetinden iki gün sonra yirmi Ağustos iki bin on altıda Gaziantep'te bir sokak düğünü sırasında bombalı saldırı yaşanırken on iki Mart iki bin on altıda attığı Ankara'da hiç bomba patlamadı tweetinden bir gün sonra ise Ankara Güven Park'ta bombalı bir saldırı oluyordu. Ve neredeyse her tweetin sonu Samet kod adıyla bitiyordu. Bulgular arttıkça artık ne zaman tüm dünyayı ilgilendiren bir şey olsa gözler Enes Halifekan hesabına çevriliyor ve acaba önceden haberi verilmiş mi diye inceleniyordu. Ve ne zaman bir olay olsa genelde yıllar önceden iki bin on
Slytherin Barbie. O konuyu video bit... Ulan bu videoda da bu olmadı. Elimde de tesbih. Amına koyayım, alacaklar şimdi beni içeriye. <laughs> Benim şu alışkanlığı bir bırakmam lazım ya. O olayı bana yayın sonrası sor. Yayın sonrası konuşalım. Videoyu bölmeyin.
dünyayı ilgilendiren bir şey olsa gözler Enes Halifekan hesabına çevriliyor ve acaba önceden haberi verilmiş mi diye inceleniyordu. Ve ne zaman bir olay olsa genelde yıllar önceden iki bin on yedi ve iki bin on altıda o konuyla ilgili Enes Halifekan hesabının attığı sonunda Samet kod adı içeren tweetlere rastlanıyordu. Tüm bunları izlerken ilgimi çeken şey tweetler, olaylar, patlamalar değil, hesabın ardında kimin olduğu olmuştu. Samet kimdi?
Buldu mu ya?
Hesabın ortaya çıktığı ilk sene her ne kadar hesap ilgimi çekmiş olsa da ciddi bir araştırmaya koyulmamıştım. Fakat geçenlerde hem takipçilerimin hem de yakın dostum Charmquell'in bu hesabı
Obüs. Obüs. Dürümbüsün ünlü olmasını tahmin etmiş falan.
araştırmamı istemesiyle hesabın gizemini araştırmaya karar verdim.
Buradan be bir sürü şey bulursun oğlum. Bir sürü şey bulursun.
Ve bu konuda araştırma yapacağımı söyleyip videoyu duyurdum. Aslında merak ettiğim şey Samet'ti, olaylar değil.
Benim ev paylı ortak ama benim ev yasak.
Yani diyor ki ortak bir ev tutacağız. Ama o eve kimse girmeyecek. Burası bizim karargah.
Videoyu duyurduğumda insanlar bana Samet'in çoktan bulunduğunu söylediler. Fakat bilmedikleri bir şey vardı. Hepsi yanılmıştı. Ben de ilk olarak araştırmaya insanların yanılgılarından ve bulundu dedikleri Samet'ten başladım. Twitter'daki onlarca hesap Samet'in gerçek kimliğiyle ilgili farklı yüzlerce teori yazmıştı. Samet'in kim olduğuyla ilgili en çok kabul edilen teori ise hesabın on beş Temmuz ile ilgili attığı bazı tweetlerden dolayı
Ya burada benim aklıma şu düşüyor. Madem bu gizli konuşmalar falan filan muhabbeti var ya. Neden Twitter'da açık bir hesap olarak bu yayınlanıyor? Yani neden oraya dikkatler çekilmeye çalışılıyor arkadaşlar? Neden Twitter? Ya başka yerlerde seçebilirler. İlla arşivi Twitter'da yapmak zorundalar mı ya? Ne bilek abi. İşte burada yani arkadaşlar olayları iyi düşünün.
FETÖ terör örgütü ile ilişkili olduğu üzerineydi. İnsanlar basit düşünmüş ve Samet ile FETÖ ismini Google'da aratarak çıkan ilk sonuca atlamışlardı. Pek çok kişi tweetlerde adı geçen Samet'in yakalanan FETÖ mahrem imamı Samet Öztürk olduğunu iddia ediyor ve bunların ByLock konuşmaları olduğunu öne sürüyordu. Yanıldıklarından emin olmamsa açıkçası çok uzun sürmedi. Araştırmamı hemen Fethullahçı terör örgütü üzerine çevirdim ve örgütün hiyerarşik yapısını incelediğimde mahrem imamı kategorisindeki kişilerin o kadar önem arz eden insanlar olmadığını gördüm. Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin iki bin on dokuz tarihli bin beş yüz seksen iki numaralı kaydına göre mahrem imamı Fethullah Gülen veya örgütün üst yönetiminden gelen talimatları sorgulamadan
Aleykümselam. A- ayakçı yani bunlar. Tırşıkçı.
mutlak itaat ve teslimiyet göstererek uygulayan örgüt mensuplarına verilen rütbeydi. Enes Halifekan hesabının attığı tweetleri incelediğinizde ise darbe tarihiyle ilgili yorumlar veya uluslararası operasyonlarla ilgili yazılar, tartışmalar vardı. Yani basit bir mahrem imamının bunlarla ilgili yorum yapması, fikir belirtmesi örgüt yapısına göre imkansızdı.
Öyle bir şansı yok. İmkansız.
Fakat yine de en yaygın bulguyu çürütmek için bu kadarıyla yetinemezdim. Örgüt içi hiyerarşiyi inceleyip Samet'in rütbesiyle çürütme yapmam yetmeyeceğinden kamuya sızdırılan ByLock konuşmalarını inceledim ve Enes Halifekan hesabında atılan tweetlerde bir örüntü aradım. Enes Halifekan hesabında atılan tüm tweetler şifrelenmiş bir biçimde atılıyordu.
Oğlum işte düşünsene ya. MİT'te ajansın. Sen bu hesabı inceliyorsun. Ulan gir gir incele incele neler neler buluyorlardır ya. Ya vallahi söz beni bir gün alın. Bana anlatın, birini anlatmam, kimseye anlatmam. Kendim merak ediyorum çocukluğumdan beri ya devlet sırlarını. Bana bir anlatın bırakın beni ya. Vallahi birini anlatmam abi. Alın baba siyah transporterla bir kere istiyorum şunu ya. Vallahi bana şöyle bir iki üç tane derin bilgi verseniz. Yemin ediyorum bir kişiye bile anlatmam ya. Bir kişiye bile. Alırlar bırakmazlar. Yok abi öyle bir şey istemiyorum. Anlatacaklarsa alsınlar beni. Ben ne yapayım, benim kimseye etliye sütlüye bulaşmam.
Ya belki izleyicimiz vardır ya.
Maça
Yok, sonrasında ölüm bölüm varsa anlatmasınlar. Hayır, istemiyorum. Anlatıp bırakacaklarsa, bana güveneceklerse başım gözüm üstüne.
X dört, Devil, Salak gibi farklı kodlardan oluşuyor ve anlamsız gözüküyorlardı. Fakat bunun tam zıttı olarak sızdırılan ByLock konuşmaları apaçık bir biçimde
Derin devlet işlerine buluşmamak, bulaşmamak lazım. Ya zaten şaka yapıyorum ya. Öyle bir isteğim yok.
yazılan mesajlardan oluşuyordu. İzmir'de yürütülen FETÖ P D Y soruşturmalarında ortaya çıkan konuşmalarda örgüt üyelerinin her şeyi açıkça yazdığı görülüyordu. Üstelik mesajlarını gizlemek için Clash of Clans, League of Legends gibi oyunların chatini kullanan Fethullahçı terör örgütünün Twitter'da herkese açık bir hesaptan mesajlaşması veya mesajlarını burada depolaması mantıksızdı.
Evet ya, ben de onu diyorum size arkadaşlar. Saçma yani. Adamlardaki taktiğe baksana oğlum. Adamlar Clash of Clans içinde klan kuruyorlar, oradan mesajlaşıyorlar. Adamlar gidiyorlar League of Legends'ta aram kuruyorlar on v on, orada özel şey beş v beş, orada özel custom game'de toplantı çeviriyorlar. Anladın mı? Şimdi bunları yapan adamlara sen geliyorsun Twitter'da her şeyi ifşalıyor diyorsun.
Zira bilindiği üzere FETÖ haberleşme yöntemi olarak ölü mektup posta kutusu tekniğini kullanıyordu. Yani mesajların birer ByLock mesajı olduğu teorisi de böylelikle kesin olarak yanlış çıkıyordu. Üstelik hesaptan atılmış Fethullah Gülen'e küfredilen bir sürü tweet vardı.
Kendine Türk diyen, kendine insan diyen, kendine Müslüman diyen. Aa.
Ve herhangi bir örgüt üyesinin Fethullah Gülen'e bu kadar rahat küfredemeyeceği de büyük bir gerçekti. Yani herkes bu teoride yanılmıştı. Enes Halifekan hesabının Samet Öztürk adındaki mahrem imamı olmasının imkanı yoktu. Üstelik her yerde paylaşılan bu fotoğraf söyledikleri Samet Öztürk'e bile ait değildi. Bu yakalanan Samet Güre adındaki başka bir FETÖ'cüydü. Yani araştırmalarımı kendim yapmam gerekecek, tüm tweetleri okuyacak ve belki şifreleri kendim çözecektim. Ama Samet'i bulmam düşündüğümden çok daha kolay oldu. Samet'i bulduğunu iddia eden herkes yanılmış, yanlış yönlere bakmış ve hatalı tespitler yapmıştı. İş başa düştüğünden araştırmamı artık kendim yapmam gerekiyordu ve hesabın ilk tweetlerinden bakarak incelemeye başladım. Aslında yaptığım şey mantıksızdı. Fakat daha önce sırf bir belgeselim için bin üç yüz altmış sayfalık manifesto okuduğumdan bu tarz mantıksız hareketler bana yabancı da sayılmazdı. O yüzden bir bir tweetleri incelemeye ve aralarında bağlantı kurmaya çalıştım. Bazı tweetler normal bir sohbet şeklinde ilerlerken
Hiç mi duymadınız? Başkan ne haber? İyidir başkan, senden ne haber? Yani hiç haberiniz yok mu sizin bunlardan diyor yani. Bunlar konuşuyor birbiriyle diyor.
bazıları ağır şifreler içeriyordu.
Baksana şuna.
Zaman zaman Samet dışında isimler girse de genelde Samet'in adı daha ağır basıyordu. Tüm tweetleri okumam haftalar alacağından aramamı daraltmaya karar verdim ve sadece Samet adını geçiren tweetleri incelemeye koyuldum. Yine okumam gereken çok fazla tweet vardı. Fakat örüntü kurmam bu şekilde daha kolay olacaktı. Yaklaşık birkaç saat boyunca içerisinde Samet kod adı geçen yüzlerce, belki binlerce tweet okudum. Ve sonunda örüntü kurmamı sağlayacak tweetlere rastladım. Samet adıyla atılan tweetlerde e-posta kutum boş yazan bir tweet gördüm. Tweette e-posta kutum boş, sıfır yedi at gmail Samet yazıyordu. İşte buradan bir örüntü oluşturabilirdim ve e-posta, elektronik posta, mail anahtar sözcükleriyle aratma yapmaya başladım. Bu aratmam beni Enes Halifekan hesabından atılmış başka bir tweet'e götürdü. Bu tweette bir boka gerek yok, her gün bana S nokta O nokta sıfır sıfır yediye elektronik posta atsın yazıyordu. Bu anahtar kelimelerle bulduğum başka bir tweette götün yiyorsa at bir tane e-mail sıfır sıfır yedi yazarken başka bir
<laughs> Me- maille alakalı bir sıkıntı var.
tweette Gmail atma, İTÜ mail devam yazısına
Aa, İTÜ'de mi okuyormuş?
rastladım.
Ya da İTÜ'de mi çalışıyor?
Burada İTÜ mail devam benim için önemliydi. Ayrıca artık elimde bir mail adresi de vardı. S nokta O nokta sıfır sıfır yedi at gmail nokta com ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kısaltması olan İTÜ. Bulduğum bu mail adresini ve İTÜ adını not ettikten sonra iletişim kanallarıyla ilgili aratmalar yapmaya devam ettim. Bunların beni bir yere götüreceğinden emin gibiydim. Mail kısmı ile ilgili istediklerimi bulmuştum ve basit düşünerek farklı bir iletişim kanalı olan telefonları düşünüp bir aratma yaptım. Ara, aramak, numara, numaram gibi anahtar sözcükleri kullanarak arama yaptım ve bu arama sonucu beni istediğim şeye götürdü. Bir tweette Starbucks'ı ben kapattım diyen gelsin kanyona. Akşama doğru geçeceğim. Numaram da altmış dört doksan altı yazıyordu. Burada bulduğum altmış dört doksan altı numarasını kaydettim. Hiçbir ilerleme kaydedemiyor gibiydim ama pes
Starbucks'ı ben kapattım diyen. Ha, bu yeni böyle, neyse yanında yayında konuşmayacağım amına koyayım. Sanki arkadaş ortamında sohbet ediyorum. Ben anladım mı? Ee, he, aynen neyse. Starbucks'ı ben kapattım. Tamam tamam, ben orada da bir şeyler olabilir.
pes etmeden devam etmem gerekiyordu çünkü örüntüler yavaşça oturuyordu. Bu sefer altmış dört doksan altı numarasını hesabın tweetleri içinde arattım ve bingo! Altan Tan diye başlayan bir tweet buldum. Ve bu tweetin sonunda seksen üç yirmi beş değil altmış dört doksan altı yazıyordu. Elimdekiler bir mail adresi, bir
altmış dört doksan altı seksen üç yirmi beş değil. Altan tan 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 ara beni yoksa selam veren bile sadece papa
üniversite adı ve son dört hanesini bildiğim iki adet telefon numarasından ibaretti. Bunlar tek başına hiçbir işe yaramayacak bulgulardı. O yüzden tekrar basit bir şekilde tweetlerin hepsini incelemeye döndüm.
yar rakı.
Yeni bir örüntü
O da mesaj. Rakı makı. Demek ki bir balıkçıda falan bir mevzu dönüyor.
vardı. Hepsini bildiğim doksan altı yazıyordu.
Oğlum burada bunları düşünün. Rakı, yiyecek. Hem alkol hem yemekli böyle bir yer.
Numarayla tweetlerin hepsini incelemeye döndüm.
Yar, rakı, yiyecek. Yani ne demek istiyor? Papa kadınla beraber rakıda yemek yiyorlar. Papa dedikleri kim artık onu bilemeyiz.
Onu bilemeyiz. Orasını bilemeyiz. Fazla da bu konular <laughs> hakkında konuşmayın.
Yeni bir örüntü bulmam gerekiyordu. Bulgularım belki yeni bulacağım örüntüde işe yarayabilirdi.
Fehmi otuz iki abone etmiş.
Uzun süren gezintiler sonrası hesabın sık sık roket ve füzelerden bahsettiğini fark edince bu sefer arama kısmına sadece roket, füze anahtar kelimelerine girip aratma yaptım.
Eyvallah kardeşim.
Ve bulduğum tweetler yeni bir örüntüyü fark etmeme sebep oldu. Bir tweette salladım üç beş roket füze yazarken başka bir tweette bizdeki füzeler başka kimsede yok, ben mühendisim çünkü yazıyordu. Diğer bir tweette savaş uçağı, roket, füze, top üretiminde tasarımında emeği olan biri, diğer bir tweette ben de uçak, roket iyi bilirim yazıyordu. İşte bingo. Hatırlayın, İletişim kanallarıyla ilgili topladığım bulguların birinde İTÜ yazıyordu.
İyi.
Şimdi de bu tweetlerde uçak, roket ve ben mühendisim. Diğer tweetlerden birinde altmış dört doksan altı ve seksen üç yirmi beş S O sıfır
Ha, mezunlardan bu telefon numarasına <laughs> ait olan birini mi bulacak?
sıfır yedi at gmail nokta com. İşte tüm bunlar beni İTÜ Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesinden başka bir şeye götürmedi. Neden mi? Bulduğum tüm bu bulguları Google'ın arama özelliklerini kullanarak arattığımda beni ilk olarak TAMSAT Amatör Uydu Teknolojileri Derneği'nde yirmi bir Nisan iki bin on tarihinde yazılmış bir yazıya götürdü. Misafir bir üye tarafından yazılan İTÜ Model Uydu Takımı Uyarının Başarısı başlıklı bu yazının alt kısmında yazıyı yazan misafirin bilgileri bulunuyordu. Uyarı uydusu takım lideri İTÜ Uçak Mühendisliği öğrencisi Samet Öztürk. Evet, Samet'in gerçek adı Samet Öztürk'tü. Peki bundan nasıl mı emin oldum? Bu misafir yazısının altında
Ana maile bak.
apaçık bir şekilde iki e-posta adresi ve bir telefon numarası yazıyordu.
Baba maili açık şey yapmışsın. Baso.
Telefon numarasının sonu seksen üç yirmi beşte bitiyor. Mail ise tweetlerde bulduğum maille örtüşüyordu. Samet Öztürk sıfır sıfır yedi at gmail nokta com ve bir İTÜ maili. Fakat bu bulgular bir kanıt sayılmazdı. Resmi şeylere ihtiyacım vardı. Bu misafir yazısını bulduktan sonra araştırmayı bırakmadım ve yeni bulgularımı internette tarattım. Sonuçlar beni İTÜ U U B F'de Bu Ay dergisinin Nisan iki bin on tarihli yüz üçüncü sayısına götürdü. Meşhur Samet'in üniversitedeki hali karşımda duruyordu. Öğrencilik döneminde bir uydu geliştirme takımında liderlik etmişti.
Valla.
Hatta ödüller kazanmıştı. Fakat bunlar bulgularımı hala doğrulamıyordu. Çünkü o mail adreslerinin bu Samet'e ait olduğuna dair bir kanıt yoktu. Ben de Samet ve takımının geliştirdiği uyduyu arattım. Uydu aratması da beni T M M O B Makine Mühendisleri Odası'nın altıncı Ulusal Uçak Havacılık ve Uzay Mühendisliği'nin iki bin on bir altı yedi Mayıs sayılı kurultayına götürdü. Kurultayda yazan ikinci isimse hem Samet'in adını, hem Samet'in mail adresini hem de numarayı içeriyordu. Hani bu ilk bulduğum tweetlerdeki numara ve mail adresi. Hatta onunla ilgili bilgiler de yine kurultayın sonunda yazıyordu. Samet bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul doğumluydu. Savunma Teknolojileri Kulübü'nde yönetim kurulu üyeliği yapmış, uçak mühendisliği bölümünde okumuştu. Onu bulmuştum. Zira bulduklarım tweetlerdekiyle örtüşüyordu. seksen üç yirmi beş, Samet Öztürk sıfır sıfır yedi at gmail nokta com, bir İTÜ maili, bir uçak mühendisi. Her şey ortadaydı. Örneğin şu tweet sonunda yazanı görüyor musunuz? S. Öztürk bin dokuz yüz seksen dokuz Paşası.
Ama müdürmüş, patronmuş, sikimin tüyü, affedersin. bin dokuz yüz seksen dokuz paşası.
Tıpkı benim bulduğum Samet'in doğum tarihi gibi. Geriye Samet'in neye benzediğini bulmak kalmıştı. Bu noktadan sonra uçak, uzay ve roket bilimleriyle alakalı sitelerde o tarihlerde İTÜ'de okumuş Samet Öztürk adında birini arattım.
Neden böyle bir hesapları var acaba işte ya?
Ve onu bulmam çok sürmedi. İşte karşınızda Samet Öztürk. Onu bulmuştum. Geriye tweetlerin ne anlama geldiğini öğrenmek kalmıştı. Ve açıkçası beni en çok korkutan şey de tweetlerin anlamını öğrenmek için Samet'le konuşmayı denemek oldu. Bulgularımla Samet'e ulaşmayı ilk olarak mail üzerinden denedim. Fakat bir dönüt alamadım. Telefon numarasını ise hiç denemedim bile. Cevap alamadığım için yönümü farklı bir yere çevirip Samet'in şu an ne yaptığını öğrenmek adına üniversiteden arkadaşlarına yazdım. Uyarı takımında onunla beraber uyduyu geliştirmiş hangi arkadaşına yazdıysam yazayım cevaplar aynıydı. Samet belirli bir dönemden sonra herkesle iletişimini kesmiş, resmen hayalet olmuştu. Arkadaşlarının hepsini rahatsız etmeden son bir soru olarak FETÖ olayını sorduğumda Samet'in böyle bir insan olmadığını, Atatürkçü birisi olduğunu ve örgüt işleriyle hiç alakası olmayacağını söylediler. Tweetlerin bir örgütle bağlantısı var mıdır bilmem. Fakat yüz altmış iki bin tweet içerisinde her tweet'e farklı bir şeyler yazsam yıllar sonra elbet birileri o tweetlerden
Heh, benim dediğim mantık. Anladın mı? Yazsan baba yani yüz altmış iki bin tweet yazsan içinden on tane yirmi tane tutabilir illaki ya. İllaki tutabilir yani.
algıda seçicilik yaparak bir anlam bulur. Bunun örneği yıllar içinde çok kez görüldü. Twitter'da geleceği, ölümleri, seçim tarihlerini önceden bilen daha az tweet atmış binlerce hesap var. Ve hiçbiri bir örgütle bağlantılı değil. Açıkçası işin buradan sonraki kısmı da beni pek ilgilendirmiyor. Video yapmak için eğer varsa bir örgütün peşine düşecek değilim. Tek bildiğim tweetlerin büyük bir kısmının bir uçak mühendisliği öğrencisi tarafından atıldığı. Siz siz olun, internette gördüğünüz her şeye inanmayın. Kendi can güvenliğiniz için. Videoyu editledikten sonra kanımı donduran bir şey oldu ve bunu size paylaşmadan videoyu bitiremem.
Ne oldu lan?
Hiç kullanmadığım LinkedIn hesabıma soyadı Öztürk olan birisi bağlantı isteği göndermiş.
<laughs>
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Merhabalar.
Sanırım o da beni buldu.